Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Bugün ayın 5'i 2024 ve Aralığın 5'i. Arkadaşlar biraz önce bir fincan çektim. 6 dakika çak elim telefona değdi. Videom boşuna gitti. Şimdi geneldir, herkes için niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Şimdi alma verme dengesi için abone olun ve takip edin. Kalabalık var biliyorsun. Kaç tane düğün var. Sanki sonbahardır, kıştır, düğünler var. Bak iki kişi birbirine sarılmış, çok beyaz elbiseli, yani sanki damat da ona beyaz giymiş, gelin de beyaz giymiş. Birbirine sarılmış. Ama o kadar dedikodular var ki başını almış gidiyor. Sanki tutamıyorsun bir yerden. O kadar dedikodular var. Çıkmaz da sin. Bir de buradan iki kişi böyle ağız ağızla konuşuyor. Kendini çıkmazsa koymuşsun. Haberiniz var. Dışarıdan bir yolunuz var. Gideceksin bir yere. Buradan da beklendiğin zaman geliyor ve artık yüz yüze görüşeceksin. Bir kişiyle görüşmek istemiyorsun ama sanki mecburlen görüşeceksin. Arkadaşlar bir huzursuzluk var sizden. Bir böyle anlaşmazsızlık ya da huzursuzluk evinizde var. Bir de kendi kendine uyukluyorsun ve biraz da gece uykun haram oluyor. Oturduğun gibi yerden de bir bakıyorsun. Hem esnedin hem de uyuklandı. Yani göze nazara gelmişsiniz canlarım benim. Güzel kardeşlerim. Ve buradan da biliyorsun hislerime göre konuşuyorum. Çok da biri bir yere gitmek istiyor. Sanki yolu şimdi kapalıdır. Engel var önünden. Sanki büyük bir kütük ağaç önündedir. Ama öyle bir kız gitmek istiyor. Bir de hem bir kutu size hediye gelecek hem de bir tavus kuşunuz da var. Biraz sıkıntı, biraz kavga, biraz sorun yaşıyorsunuz gibi ve sanki bir adamın gelgitleri var. Bir bakıyorsun mükemmel, bir bakıyorsun değişik, toparlamaya çalışıyorsun. Bakıyorsun gibi net bir şey olmuyor. Diyorsun ki bekle ama sanki olmuyor. Ve sanki yüreğini ikiye bölmüşsün canım. Ve bir de sürekli sürekli ve sanki seni anlamadı ve anlamıyor gibi. Çok sevmişsin gerçekten. Yani sanki kalbin de kırılmış, çok kalbin kırılmış gibi görünüyor. Bu kalp kırığı yaşıyorsun. Ve bu kalp kırığı nereye kadar?
Sevdiğin kişi sizin kıymetini bilmemiş ama bundan sonra kıymetini bilecek, sana kıymet verecek, değer verecek canlar benim. Ve sanki sen yoruldun, bu ilişki seni çok yordu, çok mahvetti. Artık diyorsun ki ben bırakacağım her şeyi. Ama artık diyorsun ki ya bana iyi gelsin ya da tamamıyla bu hayatımdan çıksın gibi düşünüyorsun. Birlikleriniz hep siz idare etmişsiniz. Karşıdaki sizi çok oyalanmış, çok da bekletmiş gibi. Ya ve ne yapacaksın bilmiyorsun. Ciddi bir evlilik hayalleriniz var. Ama sanki bırakılmışsınız. Tercihlerinizi düşünüyorsun. Yanlış seçimler de yapmışsın canım. Artık sevginizi olduğun gibi göstermişsin. Sen artık tahammülün yoktur diyorsun, yeter artık. Karşıdaki kişi sizin gibi olmasını istiyorsun ama kalbinin kırılmış ve hayalleriniz yarı yamalık olmuş. Dürüst bir kişiliğe sahipsin. Hisleriniz de çok kuvvetlidir. Hislerinizi güvenmek ve artık çok derba vurmuş sana. Herkes derba vurmuş ve şüpheleriniz doğru çıkmış gibi gerçekten çok korkmuşsun. Korktuğun başına hep geliyor. Biraz af ediyorsun ama biraz hangi konuda sanki af ediyorsun diyorsun ki ama artık yeter diyorsun bir taraftan da biliyorsun. Çok da yüksek bir yani enerjiye dolusun ve ciddiyet bir ciddiliğin de var. Ve biraz aşktan yana kazanmamışsın kendini korumak için ve niyetlisin artık bu neyle? Ve sanki istiyorsun ve adaletli ve hep kendin için böyle bencillik yaşamış ve bencillik düşünüyor. Sizi düşünmemiş gibi ve sanki artık ama sizin kıymetinizi bilecek canım. Ve diyorsun ki aklımdaki kişi ne hissediyor? Sanki bazı son konuşmalar seni yargılıyor ama ben artık ben konuştum da ama yanlış konuştum.
Canım bir kalp kırığı yaşıyorsun. Üçüncü kişi aranızdadır. Bir yerden destek alacaksınız. Çok böyle sıkıntıdasın. Sıkıntının sonuna gelmişsin. Ya hapistasın ya da bir ilişki için çok çaba göstermişsin. Ya da ne yapmışsın çok kötü böyle bir ama hala kapınız aralıklı bir şans sizin önünüzdedir. Bu şans çok iyi gelecek size. Çok güzel güneşiniz doğacak, yolunuz açıktır. Bir bebek haberi size gelebilir arkadaşlar. Bir de sanki bir sürü bir türlü iki yakanız bir araya gelmiyor. Her bir sorun çıkıyor. Hep bir sorunlar bitmiyor gibi bir durum var. Yüz yüze görüşeceksiniz. Seninle sevdiğin kişi gene barışıp anlaşacaksınız arkadaşlar. Barıştıktan sonra bereketli bir dönem önünüzde oluyor. Ve bir para akışı da var. Bir kişi de ev bakıyor. Ev bakıyor, en üst kata çıkacak sanki çatı katı. Ama yüksek bir binadır arkadaşlar. Buradan çok adaletsizliğe uğramışsın, haksızlığa uğramışsın. Başına şeyler gelmiş, bayağı sorunlar. Bu sorunları çözmeye çalışıyorsun. Bir türlü sanki elinden geleni yapıyorsun. Olmuyor ya da tamamlanmıyorsun nedense. Ve hep bir sorun çıkıyor. Buradan gördüğün kadar bak bir ailedir. Sanki 4-5 kişidir. Büyükleri ne desin bütün hepsi aynen onun sözünü dinliyor. Onun sözünü dinlediği için sanki çok bereketli bir döneme geçecekler. Allah'ın izniyle bu bereketli dönem yani onlara daha fazla maddi manevi dört dörtlük olacak hayatları. Buradan biri hastadır ama ayakta duruyor. Ailenizin bir bayandır. Ailenizin bir büyüğüdür. Ve sanki hayatta da küsmüş gibi görünüyor. Çok üzgündür. Bir erkek sanki imparatordur. Kendini böyle çok egosu yüksek. O kadar da inatçı keçi gibidir. Bu inatçı keçi yani ne dersen desin misalin bir mesele var. Sanki keçi inadıdır. Bir de bir aşk var. Bu aşk birbirini seven iki kişi. Kim olursa olsun bunların arasına giremez. Su grubu, hava grubu olabilir bu iki kişi ve gerçekten birbirine düşkünler ve aralara girsen de gene çok güzel bir mutluluk yaşayacaklar ikisi ve ikisi kavuşacaklar sonunda. İstemeyerek bir erkek bir yerden duruyor. Yani bir bayanın yanında duruyor ama istemeyerek. Sanki hiç istemiyor.
Bir de biri çok asil, çok iyi yürekli ve size teklif edebilir. Dürüsttür size karşı. Buradan da bir mahkeme var. Bu mahkeme kimse neyse bir mahkeme de var. Bu mahkeme güzel bir sonuçlanacak Allah'ın izniyle. Buradan arkadaşlar sanki ne diyeyim size? Böyle fedakarlık yapmışsın ki çok çaba göstermişsin. Elinden gelene kadar çabalamışsın. Kimse çabanın farkında değil, kimse minnet de görmemiş. Çabanın karşılığını da almamışsın. Almadığı için sanki böyle pişmanlık var sizden. Keşkeler var. Keşke yapmasaydım, etmeseydim, durmasaydım. Bir de önünüzde bir yol var, gideceksiniz. Bu yolunuz açık. Hayatını güzel değiştireceksiniz Allah'ın izniyle. Buradan bir pişmanlık var. Bir erkek çok pişmandır. Ve sorunları var. Bu sorunları çözmeye çalışıyor. Bir türlü çözemiyor. Ve buradan da biri sanki böyle topuğu arıyor, topuk dikenidir. Nedir? Biri seni sürekli aramak istiyor. Ve artık diyorsun ki ne olsun gibi. Ve buradan da sanki bir ayrılmışsın bir kişiden. Bu ayrılık olduğun sanki bir artık bir ilişki yaşamışsın, sanki bir zamanını çalmışsınız. Yani bu sizin kardeşiniz de var, sizin bacınız da var. Gerçekten bunu yapmamalıyız. Çünkü bir de temiz bir aydınlık geliyor size. Hem de oradan bir para da elinize geliyor. Görüyorsun, çok güzel yollar var önünüzde. Canım benim, burada görüyorsun bir göz var, bir nazar var, biri bir şey sırtına almış taşıyor ve sanki biri görmemezlikten geliyor. Çok güzel de bir gelinlik giymişsiniz ve temiz kalpli, iyi yürekli bir kişiliğe sahipsiniz. Alevli bir aşk yaşıyorsunuz ve buradan da elinden bir buket çiçek var. Bu çiçek bir erkek size veriyor ve bu çiçeklerle de çok mutluluk yaşıyorsun, seviniyorsun. Küçük kıymetsizdir ama sanki değerini bilmiş gibi böyle aklından duruyor. Arkadaşlar böyle bir şey başarıyorsun. Çok böyle elini kaldırıyorsun havaya. Diyorsun başardım. Bir erkek size teklif ediyor. Kelebekleriniz var. Uçarsınız. Ve buradan saçları biraz böyle kıvırcık. Sanki çok fedakarlık bir kişidir. Fedakar hem iyi yürekli bir bayandır. Ve hepinizde sanki destek çıkmaya çalışıyor ailesine ama bu kadar çıkıyor.
Ve buradan sanki hatalı bir hata yapmışsın, hatanın sonunda dönmüşsün. Dua etmektesin. Başından bir taç var, güzel yükseleceksin. Kariyerini yükseliyor Allah'ın izniyle. Buradan da önünden bir şey var, bir iş yapıyorsun. Sanki bir nankör kedi var burada. Ve iki güvercin gibi birbirine sarılmışsınız. Seninle sevdiğin kişi sıcak bir dönemden bir yere birlikte tatile gidebilirsiniz. Ve aradığın zamanı istiyorsun. Oturmuşsun, gözün yoldadır. Ve birisindendir ama kimdendir? Ve birbirine sarılmışsınız, özlemişsiniz, bir olmuşsunuz. Ve buradan şansınız açılıyor. Bir yerden gene görüşmeniz var. Gene karışık bir durumdasınız. Gene beklendiğin haber istiyorsun. Bu beklendiğin haber de gelecek. Ve sevgi dolu biri kollarını açmış. Beklendiğin bir şey var. İki kişi dans ediyor görüyorsunuz. Ve dans edecekler düğündür, dernek olabilir. Ama öyle de olabilir. Bir akışlama var. Buradan da sanki böyle biri gittikçe yükselecek. Renkli bir dünya sanki giriyor. Hayallerini gerçekleştiriyor. Rüyalarını görüyor. Bu rüyalar da gerçeğe dönüşmüş. Bir de başı sürekli arkadan, arka kişileri çok düşünüyor. Ne oldu, ne bitti, neden böyle oldu sürekli. Arkadaşlar tabağımıza da bakalım. Görüyorsun bir türlü sıkıntını bitiremiyorsun nedense. Sıkıntı sürekli duruyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sıkıntıları dökmüyorsun ama dökersin biraz biraz. Yavaş yavaş sabırlı olun. Sabırlı olsan her şeyi başarırsın. Çok güzel bir manzarada bir gelin bir damat var. Sanki Allah onları koruyor. Gerçekten Rabbim koruyor gibi. 3 tane haber birlikte alacaksın. Müjdeli haberler. Bu müjdeli haber sevinç beklendiğin haberdir. Bir kişi size destek veriyor, destek verecek. Ve iki kişi gene dans ediyor. Biri gözlerini kapatıyor ama bir türlü uyku tutmuyor. Ve küs olan kişi barışacaklar. Ve iki ruh ikizini yakalamış. Ruh ikiziyle birlikte yoluna devam ediyor ve devam da edecek. Ve sıkıntılar döküyorsun. Bir haber var, bir nasibiniz var. Bir para elinize düşecek, canınız acımış, kalbiniz ağrıyor ve biraz üzülmüşsün. Biraz kendine her şeyi dert etmişsin. Sanki biri gözlük takan bir bayandır, size misafir gelebilir. Ve iki kişi daha gene gelecek, akraba olabilir. Ve çok böyle güzel bir köye gideceksin. O köy hepsi ağaçlı, yeşillik.
Ve buradan da kalbinizi çalan biri var. Ama kimse söylemiyorsun, sen de belli etmiyorsun. Bir buket çiçek gelecek size. Bir de biri sana bir şey anlatıyor, yan yana duruyorsun. Sanki devlet kapısından bir evlilik resmi olacak gibi görünüyor. İki vakit içinde bu resmi evlilik olacak. Ve sanki bir bilmeceyi çözüyorsun artık. Bu nedir kafandan geçiyor. İkiniz balayı kaçamak yaparsınız. Çok mutluluk. Ama bu giden yer değişik bir yerdir. Acaba Kıbrıs'tır, acaba başka bir ülkedir? Olabilir çünkü değişik bir yerdir. <clears throat> Bir de ay doğuyor. Sanki hayatınıza çok mutluluk, çok yıldızlarınız yükselecek. Ay yıldızınız çıkmış, kelebeğiniz çıkmış ve biri destek verecek size. Biri yardımcı oluyor. Bir de sanki elinden böyle dolu eşyalar var. Bir yılan sizi izliyor. Yılan gibi de sizden hoşlanmıyor. Yani biri var. Orta yaşlı bir kadındır. İki tane kuşunuz var. Bir anahtarınız var. Bu anahtarda beklendin anahtardır, ev anahtarıdır, hangisidir? Bir erkek bir yola gidecek canım. Bir baş ağrı çekiyorsun. Bir de iki tane mum yakmışsın, dua ediyorsun. Sevdiğin kişi kalbi dolu taşıyor, böyle söküyor sanki. Sizi seviyor, sizi düşünüyor. Ve diyorsun seviyor, sevmiyor, seviyor gerçekten. Hem sizi seviyor hem sizi düşünüyor. Göze nazara çok gelmişsin. Bu göz nazar sanki sizi kilitlemiş gibi görünüyor. Umarım bitecek arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ve isteyen kişiler bana ulaşabilir. Numaram oradadır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.